Ay ay ay. Küskün yolların bedeni, kimsenin uğru seveni, benim gibi bu olmayanların tarzını bilir bu rapin bedeni. Hiçbir zaman olmadınız ruhumda şehadetler kazımadınız. Ruhlarımıza gelecek olanları tek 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 kazınız. Arkama gelecek olanların sorumlusu ben değilim, ne yapayım ki? Bunu bilmek hiçbir zaman kolay değil. Nereden öğrenmeliyim? Bunu bilmenin sonucunca Türkçe rapi hiç bırakmamalıyım. Hiçbir zaman olmadıysa Türkçe rapi iptal etmeliyim. Kendi kafama göre söz buldum. Bunu hiçbir zaman bilmektense kendi kafama göre sıktım gittim. Onu bunu şunu etmeden gittim. Bunu bilmenin sonucunda hep ağır darbeler söz işittim. Bunu bilmenin sözünde kendime göre ağır diss ettirdim. Hiçbir zaman olmadınız, arkamda durmadınız. Neden bunu bilmek kolay sanmadınız? Kolay değil bu rap. Aslında bunu tep hep hiçbir zaman olmadan kendine yol göster hep. Bunu bilmenin kolayında ne var ki ağır darbe sonucunda gelecek olanlar ağır ikamet. Bunu bilmeyenin sonunca büyük bir darbe. Aslında bunu ikametten geçecek bu kağıt darbe. Sonunda ihanete geçeceğim. Fakat bunu denemekten Türkçe rapi edeceğim. Bunu bilmektense kendi gözüme hep bakacağım. Bakıdan hiçbir zaman aklıma hep seveceğim. Bunu bilmenin sonucunda gelmediniz. Fakat bunun ne demek rüzgarın eserleri. Bunu bilmeyen sözlerin eserleri. Fakat bunu ikametin Türkçe rap sözleri. Bunu bilmenin ağır kendi sözlerine bataklık kurmuş olduğu kendine göre söze. Bunu bilmeyen olmadığı ağır darbe gözü.